Arkadaşlar selamlar tekrardan. Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim. Yani uzun bir yayın oldu release'le beraber. Yaklaşık yirmi dört saate yakın bir yayın yapmış oldum. Ee, özellikle beni yalnız bırakmayan, o kalabalık muhabbette e, beni oyunda tutan, enerji veren herkese çok teşekkür ediyorum. E, bu build'imize kadar geçecek olursak Hollow Palm nasıl çıktı? Abi Hollow Palm çok çok iyi çıktı. Şu açıdan zaten oyunun yarısı şu an Deadeye oynuyor ya da bir çoğunluğu Deadeye oynuyor diyelim. Ya bu hem para tutmanı sağlayacak cebinde, weapon'ın yok. Hem de gayet güzel bir damage çıktı. Benim düşündüğümden, düşündüğümden de çok çok iyi çıktı. Biz hatta şöyle yaptık. Starter başladık dümdüz. Geldik en kısa yoldan Hollow Palm'ı aldık. Hollow Palm neydi? Bir daha açıklamış olayım. Ee, skill, kullandığın skill neyse bunun base level'ını arttırdıkça Hollow Palm'dan da sana özellikle belli bir scale olarak bir e, physical damage gelmiş oluyor. Ve bu beklediğimizin çok çok üstünden çıktığı için biz direkt daha ilk Act birde aldık. Her şey tek ata ata gittik. Ee, hiçbir sıkıntı yaşamadık o açıdan damage olarak vesaire. Ee, ondan sonra ne yaptık? Buradan gitmişken e, şurada çok iyi puanlar gelmiş yeni. E, bunlara verdik atak damage puanlarını. E, buradan geçiyorken şu puanları aldık. Atak speed ve damage puanlarını. E, ondan sonra da yukarı çıkıp bu elemental puanlarını alıyorsun. E, bir de Painter's diye bir eldiven göstermiştim. E, tekrardan göstereyim hatta. Hemencik gösterelim şunu. Belki early'de yeni başlayan biri olur. E, bu eldivenden alırsan hem ekstra damage'lar çıkaracaksın hem de bütün elementlere bölündüğü için damage'ın e, buradaki puanlardan e, hepsinden faydalanmış olacaksın. Her biri de sana yüzde otuz, yüzde otuz, yüzde otuz ekstradan elemental damage verecek. Bunlar da sana e, bu bedavadan gelen increase elemental damage'larda çok hızlı bir şekilde e, damaging scale'ini arttıracak. E, daha sonrasında ne yaptım? E, ufak ufak işte şu ekstra e, damage puanlarını vesaire aldım. E, birazcık işte şu evasion'ımı arttırmaya çalıştım. Daha sonrasında crit puanlarına gitmeye çalıştım crit'im artsın diye. Keza burada da var. E, sonrasında ne yaptım? Buradan atak damage puanlarıyla beraber aşağı gittim. E, biraz map'ler, map'ler diyorum, act'ler ve oyunun hani acting'i gerçekten daha yoğun hissettiriyor. Özellikle tercih etmeyerek yaptığın Abyss'te daha da daha da yani çok fazla kalabalık hissettiriyor. E, bu yüzden yani devamında evasion'ları falan almaya çalıştım.
Ee, critlerimi arttırdım. Şurada bir puan var. Ee, manan bayağı hızlı gitmeye başlıyor. Şöyle ileride leech'li, e, physical'lı bir tane e, yüzük bulacaksın. Büyük ihtimalle. E, bunu çevirirsen elemental damage'a, yani mana problemi de tamamıyla ortadan kalkıyor. Çok fazla mana harcıyor şu an çünkü. Bununla sürekli yüksek seviyede kalıyorsun. Ee, devamında ne yapacaksın? İneceksin işte. Melee damage puanları var. Keza burada attack speed puanları var. Deflect, deflection dediğimiz bir şey geldi. Bu spell suppress gibi düşünebilirsin. Evasion'ın bilmem kaçı kadar işte deflection alacağın puanlar var. Buralar hibrit oldu. E, buralardan da zaten evasion artırıyorsun. Body armor'undan da arttırdığın için daha da scale olmuş oluyor deflection. Buradan aşağı ineceksin. Burada da keza evasion'ın yüzde altısı kadarıyla deflection kazanma puanları var. Bunlara da vereceksin. E daha sonrasında mesela ne yapmayı düşünüyorum? E, devamında. Burada hibrit Evasion Energy Shield puanlarıyla beraber daha da artacak deflection'ım. E, devamında ne yapacağız? Şurada critleri almayı düşünüyorum. Vesaire derken zaten ağacımız iyice oturmaya başlayacak. Daha da keyifli olacak. E, map'lerine de girdiğin zaman zaten e, upgrade'lerini ufak ufak yapmaya başlayacaksın. Ağacımız bu şekilde oldu şu an için. E, yine bir bak istersen. Şöyle göstermiş olayım. Ağacımızı böyle yapacağız. E, skill'leri nasıl yaptım peki? E, leveling'de sana kalmış. Leveling'de istersen Act birde size daha önceki videoda paylaşmış olduğum skill'leri kullanabilirsin. E, level on dörtte ben Ice Strike'a geçmiştim. Ice Strike o zaman aktif oluyor diye. Ama yoğunluk çok fazla olduğu için ve ben de tabii ki yani daha oyuna yeni başlamışım. Ee, bir şeyler hani böyle ilerlemek istiyorum vura vura. Bu biraz zor gözüküyordu. Şöyle yaptım ben de. İçlerine girdiğim zaman baktım rahatsız hissediyorum mobların. Level on yedi on sekiz civarında Stormwave açılmıştı. Ee, Stormwave ile range'den vurarak çok rahat ede ede zaten damage'ım da yüksek olduğu için bayağı hızlı gittim. Bosslar için Tempest Flurry, e, Tempest Bell e, açıldığı zaman da Charge Staff'ını kullanacaksın. Sen başta Tempest Flurry ve Tempest Bell'inle oynaman zaten göreceksin çok mükemmel bir damage'ı var. E, öyle ilerleyeceksin. <clears throat> Stormwave'ime neler koydum peki? E, Rapid Attacks koydum. Branching Fissures koyuyorum artık. Öncesinde Upheaval kullanıyordum. Bunu attığınız zaman dümdüz şöyle üç tane çıkıyordu. Support level'ınıza bağlı tabii ki de. Ya da ilk seviyesini aldığınız zaman bundan iki tane çıkıyor şöyle yan yana. Ama bu branching'i aldığınız zaman e, bayağı isabetli ve güzel gidiyor. Hani daha iyi hissettiriyor bu skill. O yüzden buna geçtim. E, bence siz de bunu kullanın. Daha iyi olduğunu düşünüyorum. E, Elemental Armament kullanıyorum. Neden? E, şu kafalığı kullanıyorum. Bu çok ucuz bir kafalık. E, sürekli zaten lightning damage attığımız için kafalıkta elementlerin etkisini değiştiriyor. E, lightning damage ile beraber direkt freeze, freeze yapıyor. Ya öyle böyle freezelemiyorsunuz. Bossları, unique'leri, her şeyi freezeliyorsunuz. Map'iniz çok smooth geçiyor. Yani üzerinizde düzgün defansif olmasa bile çok rahat ettiriyor. Şu kafalığı şiddetle tavsiye ediyorum. Bunu kesin alın early'de. Ee, devamını gösteriyorum.
E, o yüzden demiştim ki Elemental kullanıyorum. Elemental Armament kullanıyorum. Bunu kullanmaya devam et. E, Ambush kullanıyorum. Neden Ambush kullanıyorum? E, buna biraz sonra değineyim isterseniz. E, Tempest Flurry'ye Rapid Attacks, Crescendo, Elemental Armament, Conc Effect kullanıyorum. Tempest Bell'e Rage. Rage çok yüksek seviyede Rage veriyor bu arada. Rage stack'imiz otuza kadar çıkıyor. E, her vurduğunuzda beş beş veriyor. Çok hızlı bir şekilde ekstradan deli gibi damage elde ediyorsunuz. Overabundance kullanıyorum. E, Close Combat, Elemental Armament, e, Charge Staff, Prolonged Duration, Elemental Armament, Ice Bite, Culling Strike. Culling Strike'da belli bir e, seviye indikten sonra can değeri Rare ya da Unique enemy'lerde e, onu direkt teklemiş oluyor. E, Charge Staff'ını nasıl kullanıyorsun peki? E, Charge Staff'ın nasıl çalışır ilk başta ondan bahsedeyim. E, Combat Frenzy ile çalışır. Combat Frenzy'nin olması gerekiyor. Ağacında rezonans puanını alman gerekiyor. Ve şu kafalığında varsa çatır çutur deli gibi e, power e, charge alacaksın. E, charge Staff'ın nasıl çalışıyor? Power charge'larını harcayarak çalışıyor. Yani keza şu an charge kullanamıyorum Charge Staff'ı. Neden? Power charge'ım yok. Bu dediğim kombinasyonla birlikte kafalık, Combat Frenzy, rezonans, deli gibi power charge gelecek. Consume'layarak sürekli perma charge staff kullanıyor olacaksın. E, bu da bu şekilde çalışıyor. E, buna ne koymuşuz? Prolonged Duration, Elemental Armament, Ice Bite, Culling Strike demiştik. Herald of Thunder'ımda Lightning Attunement, Magnified Area, e, Long Shot. Bunlar daha da uzaklara böyle daha geniş geniş vursun diye bayağı hoş oluyor. E, Lightning Mastery koydum. Herald of Ice'ıma Fire Attunement, Magnified Area, Elemental Armament. Diyeceksin ki Fire Attunement ne alaka anasını satayım. E, şöyle buradan e, bizim Elemental efektlerini değiştirdiğimiz için e, ben şu an şok atamıyorum. Şoku atabilmem için amuletimin üzerine e, benim gidip şunu basmam gerekiyor. Bunu aldıktan sonra e, şununla da destekleyip biraz da üzerinde fire damage varsa çok çok rahat bir şekilde çalışıyor bu. Özellikle beraber şokunda. Şimdiden koydum. Bunu da bastığım zaman üç elementimin efektleri harika bir şekilde çalışacak kafalık sayesinde. Ee, Combat Frenzy'ye ne koyuyoruz? Charge Profusion koyuyorum. E, stack geldiği zaman bazen e, fazladan stack'le gelmiş oluyor. Çok güzel oluyor. Cannibalism koydum fazladan. E, Spirit'im vardı. E, map'te hemen hızlı hızlı böyle smooth bir şekilde vura vura ilerlemek için can dolduruyor bu da. E, Wind Dancer'da ekstradan size e, evasion verecek. Bunun da üç stack'i var. E, size moblar da vurdukça bu üzerindeki supportları aktif ediyor. Ne yapıyor? Blind atıyor, maim atıyor, knock bekliyor falan enemy'lere. Bu da hoş oluyor.
E, bunu böyle yaptım. Şimdi itemlara da gelecek olursak şöyle kafalı zaten bahsetmiştim. Bunu yüksek Elemental Resistance'lı al. Devam et. Şimdilik para harcama yani doğru düzgün. Sadece güzel güzel çalışsın build'in. Duraksamadan, kafan karışmadan, yetersiz hissetmeden oyununu oyna. Zaten her şeyi upgrade edeceğiz daha sonra. E, diyeceksin ki mesela abi Evasion Energy Shield'la beraber Hollow Palm teknik çalışıyordu ama daha güzel olmaz mıydı başka kafalık? Tamam da dostum, daha doğru düzgün gidip pahalı bir body armor almadın. Hibrit, eldiveninden, botundan. Bir onları yap, sonra bakarız. Ben de bakacağım yani. Ama şu an için çok solid olduğu için daha rahat edeceksin. Az para harcayacaksın, çok karşılık alacaksın. E, body armor'ımda da görüyorsunuz az bir evasion var. Ne güzel olurdu hani her şeyimde de yüksek böyle evasion, energy shield olsa. Hem attack speed'imi artırdı Hollow Palm'dan dolayı hem de daha çok crit gelirdi. E, crit gelirse ne oluyor? E, crit multi'ninle beraber deli gibi vuruyorsun. Onun dışında bir de e, Invoker ağacımda şöyle bir şey yaptım ben. İnerken buradan indim. Crit attıkça element işte e, elemental resistance'larını e, hiçe sayıyorsun mobların. Bir de geliyorsun şu skill'i alıyorsun. Ne işe yarıyor? Mapping'in daha da smooth oluyor. Zaten bossing'i kesiyorsun. Bossing çok kolay. Bossing hiçbir sıkıntın yok. Kafalıkla beraber freeze'liyorsun da zaten. E, ben clear'ını daha hızlandırmak istiyorum. Bu da ne yapıyor? Sen crit attıkça e, Fiery Explosion, Arcing Bolt, Ice Wave atıyor. Melee crit hitlerinde. Zaten skill'lerin melee. Hepsinden atacaksın yani. E, bunu attıkça da çok güzel bir efekt oluyor. Map'te de görmüşsünüzdür. Patlamalar yapıyordu circle halinde. Benim üzerimde şununla beraber yapıyordu o patlamayı. Skill'leri normalde sizin skill'i attığınız tarafa yapıyor. E, bunun şeylerini göstereyim ilk başta, supportlarını. Magnified Effect, Area Effect'i artsın diye. E, cooldown Recovery daha sık atsın diye. Lightning Mastery daha da damage artsın diye. Neden? Zaten bütün elementlerden besleniyor. Level'ını arttırdım ki damage'ı da artsın diye. Bu Nova Projectiles'ta circle halinde çok fazla projectile attığını gördünüz. Hem görsel olarak da çok güzel oluyor hem de mapping'ine de yardımcı oluyor. Bunun yerine bir de yeni gelen bir tane support var. Ee, Science Temper diye. Bu da yüzde yirmi şansla sekiz tane projectile atıyor. Bu da keyifli. Ama şu daha garanti olabilir sizin için başta. Ama crit'in biraz daha iyiyse bunu da kullanabilirsin. E, crit'imi arttırmak için de Storm Wave, Storm Wave'e Ambush koydum. Benim şu an crit chance'im maalesef enerji'm hiç yok, görüyorsunuz neredeyse. Yine de yüzde yirmi ikilerde. E, power charge'lar da cebimde kaldıkça biraz daha artıyor. Yani yirmi beş otuz seviyelerine çıkıyor. E bununla beraber yüzde yüz more crit chance geldiği için de biraz daha fazla triggerlayabiliyorum Elemental Expression'ı. Ee, ondan dolayı bunu tercih ettim. Daha sonraki dördüncü puanımda ne yaparım dördüncü labımda? Bunu alırım. Ee, biraz spirit'im gelir. Hatta çok iyi freeze attığımız için Cast on Freeze ile güzel bir combo yaratmak istiyorum.
Arc olabilir, snap olabilir. Damage'ımızı da arttıracak, clear'ımızı da daha çok hızlandıracak. Üzerinde çalışacağız, bakacağız. Biraz kasmam lazım. Ama şu an duraksamadan kasmam lazım. Ee, görmüş olduğunuz zaten videoda da aşağıda dönemde de smooth bir şekilde ilerlediğimi göreceksiniz. Ben de daha yani mapping'e yeni girdim. Gördüğünüz map e, dört level map, elimde olan en yüksek map o. Ama görüyorsunuz ki hiçbir şekilde takılmayacaksınız. Rare'larda, boss'larda vesaire. Vura vura hızlı hızlı geçiyorsunuz. Yani sadece mapping'de Stormwave'i kullanmanız, Shard staff'ınızı kullanmanız çok çok yetecek size. Itemlarımın devamını göstermiş olayım. Dediğim gibi evasion'ım çok az. Ee, bunun dışında bir şeyim yok. Yüzüklerimde flat damage seçmeyi tercih ediyorum. Onun dışında işte resistance'tır, stat'tır, ne geldiyse açıkçası onları kullanıyorum. Kötü itemlarım. Ee, yüzüğümde e, şu puanı kullanmak için ve manam hızlı da olsun diye Leech'de aldım. Onun dışında flat damage ve işte resistance vesaire ne alabiliyorsan. Bunların hepsi pespaye ucuz itemlar. Itemların tamamı belki bir divan yoktur. Dandik itemlar. Eldivenimi kendim craftladım. Eldivenim özellikleri hiç fena sayılmaz. Ama görüyorsunuz değişecek bir eldiven. otuz iki enerji shield veriyor. Benim karakterimin e, olması gereken halini beslemiyor. E, beltim alelade dandik bir belt. Botum ve her şeyin olduğu gibi bu da dandik. Base de dandik. Kendisi de böyle baktığınız zaman mutlu etmeyecek itemlar. Ama karakter o kadar iyi çalışıyor ki her şeyi şu an böyle rahat bir şekilde yapabilecek durumdasın. Görsel olarak da seni mutlu edecek. Onun dışında sen Spirit'ini eksik görüyorsan ve mapping'in daha rahat olsun diyorsan e, kanibalizm yerine gidip de şöyle ucuza üç Exalt'a falan Recover Maximum Life'lı, Crit Chance'lı bir tane e, Jewel alabilirsin. Keza buraya da bunlar bana düştüğü için kullanıyorum ben. Gidip de özellikle tercih etmedim. Ama böyle bir şey alabilirsin. Gayet güzel ilerliyor char. Çok mutluyum. Daha da bundan çok çok daha iyi olacak. Çünkü karakter ya, yatırım yaptıkça daha üst seviyelere gelecek. Gerek attack speed, gerek defans, gerek deflection, gerek crit chance çok üst seviyeye çıkacak. Bossları çok çok rahat kesecek. Map'lerini çok çok rahat yapacak. Emin olun her şey iyi olacak. Amuletime de üç exalt'lık çok çok ucuz bir tane Anoint buldum. Onu da göstereyim size. Bedavadan yani. Alabilirsiniz bunları. yüzde yirmi evasion veriyor. Ve şu skillimiz normalde sıkarken yavaşlıyor ya. Bunun etkisini biraz daha yüzde on kadar azaltıyor ama boş kalmasından iyidir. Bu da bir upgrade'tir. Ee, tercihlerinizi böyle yapabilirsiniz. Ben bayağı mutluyum şu an. Daha da güzel oluyor. Ee, daha yüksek level map, e, level skill buldukça e, daha da iyi olacağına eminim. Daha da çünkü damage'ı da artacak. Güzel olacak. Ee, siz de beni takip edin. Yayınlarıma katılın. Önerileriniz varsa gerek Discord'dan, gerek yayından, gerek video altına bırakabilirsiniz. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi, oynayan arkadaşlarınız varsa atmayı unutmayın ki ben sürekli update yapacağım. Çok iyi bir hale getireceğime emin olabilirsiniz. Güzel olacak her şey. Çok teşekkür ediyorum her şey için. Görüşmek üzere. Sağ olun.